Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok küçük, minik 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 minnacık bir karanfil modeli çalışacağız. Yeni e, tasarlamaya çalıştım sizler için. Hani böyle yeni şeyler moda bu ara, minicik minicik çiçekler, onlardan çalışmak istedim. Yeşil ipim var arkadaşlar, böyle e, dört katlı bükülmüş suni ipek ve pembem var ve beyazım var. Bunlar dört katlı. Yani yeni öğreniyorsanız çok rahat çalışabilirsiniz. Üç katlıları, altı katlıları da var ama bence en ideali dört katlısı. Makasım var ve sosyete iğnesi diye satılan iğnelerimden var arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi modelimizin yapılışına başlayabiliriz. Şimdi beyaz ipimi taktım ben. İplerimizi kullanmadan önce mutlaka esnetiyoruz arkadaşlar, çekerek. Daha sonra modelimizin yapılışına başlıyoruz. Beyazla başlayacağım. Kök yapmayacağım bu sefer ilk defa arkadaşlar. Şu şekilde bir halka yapacağım. Halkanın içine çalışacağım. Dediğim gibi çok pratik ve kolay bir çiçek çalışacağım bugün sizlere. İpimi bağladım buraya. Biraz büyük bıraktım halkayı, tutmakta zorlanıyorum. O kadar büyük bırakmama gerek yoktu aslında. Alt ipi uzun olsun. Şu şekilde dikeceğim sonra orasını. Yani şurada fazla kalsın. Şimdi bunun içine batarak bir tane uzun zürafa ya da başka bir deyimle pırpır, fiskal dediğimiz şeyden yapıyorum. Bir. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve iki. Tam hediyelik bir model. Bu şekilde dokuz tane şimdi buraya pırpır yapacağım. üç tane oldu. altı tane daha çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çalıştım. Şimdi işimi döndürüyorum. İlk pırpırımın üzerine çıkıyorum. Ve bunun üzerine de dört tane birazcık daha küçük bundan pırpırlar yapıyorum.
iki, üç, dört tane. Bakın. Şimdi buraya dört tane pırpırımı çalıştım bu şekilde. Şöyle yapayım daha rahat görünsün. Daha sonra yana geçerken bir zürafa gibi geçiyorum. Yani çok küçük de değil, çok büyük de değil. Orta boy bir zürafa gibi geçiyorum. Tekrar bunun içine de dört tane çok uzun olmayan pırpırlar yapacağım. Hepsini aynı şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, bakın hepsinin içine dörder tane dörder tane yaptım. Böyle bir kıvır kıvır bir şey oldu. Şimdi bu en son iğnemdeki ipi kesiyorum. Ve alt ipini de kapatıyorum artık. Bakın böyle kıvır kıvır bir şey oldu. Daha sonra çok hoş bir karanfil olacak. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pembe ipimi aldım. Bakın şuradan ipimi geçireyim. Şurası başlangıç yerim. Oraya geliyorum. Alttaki zürafaya pırpıra batıyorum. Başlıyorum yapmaya. Şimdi buradaki ipimi sıkıca yaptıktan sonra keseceğim ucunu. Çok görünmesini istemiyorum oranın çünkü. Evet, şimdi yukarıya yaptığım ilk pırpırın üzerine çıkıyorum. Hafif de bol çıkıyorum. Yani şöyle hafif kavisli çıkıyorum arkadaşlar. Çok gergin çıkmıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Dediğim gibi bunları çok küçük yapmıyorum. Biraz böyle ne denir? Rahat iri yapıyorum ki daha böyle kıvrım kıvrım görünsün. Daha sonra en son zürafama geliyorum. Yani bir gözde yaptığım dört tane var. Onlardan birincisini yaptım. Ve birincisini yaptıktan sonra şöyle gösterebilirim. Tam dibine iniyorum. Yine hafif bol gerdirmeyin. Evet, şu şekilde dört pırpırımını bu şekilde yaptıktan sonra hemen dur bakayım ikinci şeyim nerede? Pırpırımın şurası. Evet. Hemen ikinciye geçiyorum.
Geçiş yerimin alt tarafında bırakıyorum düğümümü. Bakın şurada bırakıyorum. Daha sonra yine ilk zürafaya geçiyorum. Aynı şekilde onun da üzerine batarak aşağıya kadar ineceğim. Birinci bittikten sonra yine tam dibine iniyorum aşağıya. Araları zaten özellikle bol, bol bıraktırmıştım ki rahat geçebilelim birbirine geçerken diye. Bakın bu şekilde yaparak hepsini dolaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün pırpırlarımın etrafını dolaştım. Bunlar karanfilimin yaprakları gibi görünecek. Pembe ipimi kesiyorum şimdi buradan. Beyazın alt taraftaki başlangıç ipine iğnemi takıyorum. Şimdi şu şekilde bitiş yeri nerede bulabilirsem. Evet, şurada. Şu ikisini üst üste getiriyorum. İkiye katlıyorum. Sonra tekrar ikiye katlıyorum. Dörde katlamış oldum. Dörde katladıktan sonra düzgünce şuradan kenarından dikiyorum. İki, iki aslında dört katı birden dikmiş oluyorum burada. Bir tane buraya dikiş atıyorum sağlamca ve kesiyorum. Şu şekilde karanfilimin çiçek kısmı belli oluyor. Şimdi biraz sonra bunu ortadan diktiğimde daha düzgün olacak. Sadece şimdi kenarından tutturdum. Bu şekilde çiçeğim oluşmaya başladı. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Şimdi yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Elimde yine halkamı yapıyorum. Başlangıç düğümü atıyorum. Çeviriyorum. Boru çalışacağım çünkü bu sefer. bir, iki, üç, dört ve beş tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra kapatıyorum alt ucunu. İlk zürafama batarken bir zürafa yapıyorum araya. Sonra ikinci zürafama geçiyorum.
Üçüncü, dördüncü ve beşinci zürafama geliyorum. Alttaki ipimi biraz daha çekerek parmağımın arasına alıyorum motifimi. Yukarıya çıkarken ilk yaptığım zürafam vardı. Ona batarak bir zürafa yapıyorum. Bakın borum hemen oluşuyor zaten. Şimdi iki sıra daha çalışacağım. Toplam dört sıra borum olacak. Bir, iki. Bakın arkadaşlar, şimdi dört sıra çalıştım burayı. Hemen ilk zürafama geçerken bir tane kör zürafa yapıyorum. Bunun içine bir, iki tane zürafa yapıyorum. Sonra birinci zürafama geriye geliyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Bir zürafa yapıyorum. Onun üzerine geriye gelip küçük bir yaprak yapıyorum ve tam dibine iniyorum aşağıya. Sonra yandaki zürafaya geçerken yine bir çok çok minik kör zürafa yapıyorum. Yine bunun içine de iki tane zürafa yapacağım. Bir, iki. Sonra geri geleceğim. Bu şekilde küçük küçük çanak yapraklar yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çanak yaprağını yapıp ilk başladığımız yere de geliyoruz ki daha derli toplu dursun. Sıkışık görünsün burası. Evet. Bu şekilde bir çanak yaprağı yapıyoruz. Şimdi buradan karanfilimizi alıyoruz. Bakın dörde katlamıştım zaten ben bunu. Şimdi bir daha katlıyorum. Sekize katlamış oluyorum. Kıvır kıvır olacak. Yeşil ipimi alıyorum. Tam orta kısmına bağlıyorum. Sonra yine hemen hemen aynı yere ama birazcık daha sağa sola, öne arkaya. Yani aynı düğümden batmamaya çalışıyorum aynı yerden ki daha sağlam olsun diye. Bir tane daha düğüm yapıyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Hemen onun üzerine geliyorum geriye. Bu şekilde bir hafif kök yapmış oldum buraya rahat dikebilmek için. Sonra bunu alıyorum. Çanak yaprağımın içinden geçiriyorum.
Ve güzelce yerleştiriyorum bakın. İyice oturması lazım ki düzgün olsun. Bir kenarı dışarıda kalmasın. Evet arkadaşlar, güzelce oturtuyorum içine bakın. Daha sonra buradan da bir tane dikiyorum. Alttaki yeşili de tutuyorum. Deminki yaptığım yeşili. Sonra diğer taraftan bir tane daha düğüm atıyorum. Sonra yaptığım araya yaptığım zürafanın içine batıyorum. Sonra bir ileriye doğru yeni yaptığım zürafaya. Sonra geriye doğru. Ama küçük küçük yapıyorum bunları. Çok minik minik zürafalar. İncecik bir dalım olacak burada. Evet, bu şekilde yaparak ister bunu yazmaya dikebilirsiniz, isterseniz de şeye hmm, kolye, e, küpe için kullanmak için de bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mini minnacık kolay bir karanfil çalışması yapmış olduk. Mesela böyle bir aparat üzerine koyabilirsiniz. Çok mu koyu oldu? Bu da koyu gelebilir. Siyah mesela, siyahın üzerine koyabilirsiniz bu şekilde ama çok koyu görünüyor olabilir. Veya dediğim gibi yazmanıza e, kullanabileceğiniz küçük bir karanfil çalışması yapmış olduk. Şimdi bunun e, tomurcuğunu da çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun tomurcuğunu ve yapraklarını da çalışmak istiyorum ama bunları bir konsept haline getirmeye çalışacağım. Onun için e, daha sonraki bir videomuzda e, bunun tomurcuk ve yapraklarını anlatmaya devam edeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.